Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 20. video var. Şimdi gençler bu arada sayfa 34'teyiz. Gençler birkaç video, yani son iki videodur ne yapıyoruz? İkizkenar üçgende açıları nasıl bulduğumuzu gördük. Açıları nasıl uygulamamız gerektiğini gördük. Şimdi sırada ne var? Bunlarla ilgili denklem kuracağız ve denkleme göre de bu soruları çözmeye çalışacağız. O zaman hemen konu anlatımına, yani sorulara geçmek istiyorum. Şimdi bana diyor ki ikizkenar üçgende tepe açısı ve taban açısı kavramını bilmeli ve ayırt etmeliyim diyor. Bunları öğrendik zaten. İki iç bir dışa eşit olacak. Bunu çok sık kullanıyoruz zaten ve bunun çok önemli bir kural olduğunu ben size önceki videolarımızda anlatmıştım. Ve ben direkt olarak sorulara başlamak istiyorum. Sorular üzerinden daha iyi göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi bana diyor ki AB ile BD birbirine eşit. Hocam AB burası, BD burası. Bunlar birbirine eşit. Ve AD ile de DC birbirine eşit diyor. Şurasıyla da şurası birbirine eşitmiş. Bana son olarak BAC açısının 120 derece olduğunu söylemiş. Peki ben diyorum ki şurası A olsun. Sonuçta bu bir ikizkenar üçgen olduğu için burası A ise buranın da A olması gerekiyor mu? Evet. O zaman hemen buraya da A dedim. Artık ne yapacağım? 2 iç bir dış yapacağım. Burası 2A açısı oldu mu? Evet. Şimdi bir de neyi gördüm? Bir tane daha ikizkenar üçgen var. Şu kenarla şu kenar birbirine eşitse bu üçgen bir ikizkenar üçgen. Bu açıyla bu açı birbirine eşit. Yani burası 2A açısıysa burası da 2A açısı olacak. He, çok güzel. Buraya kadar okeyim. Şimdi ne yapıyorum? Diyorum ki 2A açısıyla A açısının toplamı 3A açısı yapar mı? Yapar. Peki bu 3A açısını bana 120 derece olarak vermiş mi? Vermiş. Her tarafı böl 3'e A eşittir 40 derece yapıyor. Hocam şimdi A 40 ise 2A 80. Şurası da 80 mi? Evet. Şimdi burada bir üçgen var mı? Var. Diyorum ki 80 artı 80 artı x eşittir. Üçgen iç açıları toplamından 180 derece olacak. 160 artı x eşittir 180. At karşıya, x buradan 20 derece oluyor ki bana zaten x'i soruyor. Cevap 20 derece olacakmış. Bunu gördük şimdi. Hemen alttaki örneğe bakalım. Bana diyor ki ABC bir üçgen diyor. FD eşittir AD. Şimdi FD burası, AD burası. Bunlar birbirine eşitmiş. Aynı zamanda BE ile de EF birbirine eşit diyor. Birbirinden ayrı şekillerde duran, bak bir burada bir de burada olmak üzere iki tane ikizkenar üçgenim var. Ben diyorum ki şöyle yapalım. Şuraya A açısı diyelim. Hocam burası A açısı ise ikizkenar üçgen olduğu için burası da A açısı mı? Evet. Başka bir şey göremediğim için diyorum ki şuraya B diyeyim. İkizkenar üçgen olduğu için burası da B olacak mı? Olacak. Ha dedim, bak şimdi neyi gördüm.
A artı B artı X. Burada bütün açıdan kaynaklı 180 derece var mı? Var. 180 derece. Heh, bak bir tane daha bir şey gördüm. Neyi gördüm? Şurada bir üçgen var değil mi? Peki bu üçgende iç açıları toplamı 180 olmayacak mı? Evet. A var, B var, 45 var. Yani 180 A artı B artı 45'e eşitmiş. İkisi de 180 eşit olduğuna göre ikisi birbirine de eşit. A artı B artı X eşittir A artı B artı 45 derece olur. A artı B'ler birbirini götürür. X buradan 45 derece gelecekmiş. Hemen soruya bakıyorum. Bak çözümde de benimle aynı şeyi yapmış. Birazcık farklı bir şey yapsaydı o çözümü de sizin için anlatacaktım. Ama aklın yolu bir diyoruz. Siz de demek ki bu tarz soruları bu şekilde çözmeniz gerekiyor. İkizkenar üçgenlerde, hatta genel olarak geometride isimlendirme yapmak çok önemli. Gerekli yerlerde gerekli açıları vermeyi unutmuyorsun. Çok fazla açı verdin, çok fazla bilinmeyen var. Önemli değil. Eğer kontrollü bir şekilde, eğer neye verdiğini unutmuyorsan ne yapıyorsun? İstediğin kadar bilinmeyen yerleştirebilirsin. Yeter ki hangi bilinmeyeni nerede yerleştirdin bunu unutma. Şimdi sizlerle beraber 20. videoyu da bitirdik. Bir sonraki videomuzda ne yapıyoruz? Şu ana kadar geldiğimiz bütün soruları çözüyoruz ve sonrasında bir de üçgende açıyla ilgili kavrama testi 2'miz var. Onu çözeceğiz. Diğer videolarda konu anlatımına da devam edeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.